Kaçıyorlar. Kaçıyorlar Tahsin Miraç.
Şöyle yakalayacağım.
Kaçıyorlar. Gittiler. <laughs> Hadi biz de dönelim geri. Hadi geri dönelim. <laughs> Nasıl yapıyor ördekler? Nasıl yapıyor ördekler?
Sallıyor.
Sallıyor tabii kuyruğunu.
Ne?
Yavaş, çok yaklaşma dur.
Kaçacağım. Kaçacağım.
Tamam bekle dur. <laughs> Yavaş. Oradan gitme, tamam gittiler hadi. Yuvasına gittiler oğlum. Gel. Gel dönelim biz de artık gel.
Öyle bakalım mı?
Bak burada var, bak geldiler bak.
Bisikletim nerede?
Gel bisikletine gidelim. Ağacın arkasındaymış.
Ne?
Ağacın arkasındaymış.
Ağacın arkası.
Evet.
Konuşma. Nerede? Baba ağacın arkasındadır.
Babacığım. Gördün mü?
Ağacın arkasında.
Evet.
Bak ağacında. Alabilirim. Şanssız. Baba.
Bak ördekler yine geldi.
He?
Ördekler yine geldi, gördün mü?
Geldi mi?
Ördekler geldi.